Merhabalar arkadaşlar, Marifetli Hanım altmış bir YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yavru ağzı düz renk bir yazma üzerine bu dört rengi kullanarak çok güzel bir model yapacağım. Modelim arkadaşlar örnek bezimdeki bir modelde. Gerçekten çok çok beğendiğim sıralı ve çok hoş duran sade modeli sevenlerin tercih edebilecekleri bir oya arkadaşlar. Bu dört renkle yapacağım dediğim iplerimin markası Altın Başak. Yeşil ipim dört yüz otuz dört numara, her zamanki kullandığım ipim. Ee, şöyle bir turuncu kullanacağım arkadaşlar. Renk numaram kırk yedi. Yazmamın kendi renginden olan yavru ağzı rengimi kullanacağım. Renk numaram dört yüz on beş ve şöyle bir kırık beyaz kullanacağım arkadaşlar. Bunun da renk numarası dokuz yüz üç. Modelimin yapımına geçeceğim. Geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonraki paylaşacağım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beni iğneoyası altmış bir yazarak Instagram'da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Destek olursanız sevinirim. Dilerseniz hemen modelimizin yapım aşamalarına başlayalım. Evet arkadaşlar, yeşille yazma zürafasını geçmiştim öncesinde. Yine yeşille devam edeceğim. Hemen modelime şöyle sabitleyerek başlıyorum. İğnemi, ipimi sabitledim. İki tane zürafa ilerletiyorum boş olarak. Üçüncü zürafamı yapıyorum. Ve üçüncü zürafamdan geri dönüyorum. Evet. Üçüncü zürafamdan geri döndüm ve ipimi sola doğru aldım arkadaşlar. Öncelikle bir tane pırpırım olacak. Pırpırdan yukarıya çıkıyorum. Tekrar aynı yuvamın içerisine inerek bir tane sinek kanadı oluşturdum. Sinek kanadımı oluşturdum arkadaşlar. Tekrar devam ediyorum. üç kattan oluşacak büyük sinek kanadı yapacağım. Yukarıya çıktım yine ve alta indim. Şimdi son olarak tekrar ipimi yukarıya bağlıyorum.
Ve yine aşağıya indim yuvamın içerisine. Bu şekilde ipimi sabitledim. Bakın şöyle arkadaşlar, net olsun görüntümüz, daha net görün. Zürafama ipimi alıyorum hemen. Bu zürafayı da sayarak toplamda beş tane zürafa ilerleteceğim. üç, dört ve beş. Altıncı zürafamı yapıyorum yine. Şimdi altıncı zürafamdan tekrar geri döneceğim. Sola doğru aldım arkadaşlar ipimi ve küçük pırpırımla yine üç katlı bir sinek kanadı oluşturacağız. Evet, ikinci katımı çıktım. Tekrar yuvama iniyorum. Ve şimdi son olarak yukarıya çıkardım ve tekrar yuvama indiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde biraz daha sıkacağım. İkinci sinek kanadımı da oluşturdum. Aynı şekilde beş tane zürafa ilerletiyorum. Altıncı zürafamı yapıyorum. Ve altıncı zürafamdan geriye dönüp aynı şekilde sinek kanadı yapacağım. Şimdi ben bu kısmı arkadaşlar biraz daha ilerleteceğim. Modelimin diğer aşaması için tekrar geleceğim. Evet, bakın arkadaşlar biraz daha ilerlettim bu kısmı. altı tane çiçek yapacağım şekilde altı tane sinek kanadımı ayarladım. Şimdi tonlamalı yapacağız arkadaşlar. Şöyle kiremit rengim olan ipimi ayarladım. Öncelikle koyudan açığa doğru gideceğiz. Bu aşağıya indiğim zürafa değil, bir yan taraftaki zürafaya ipimi bağlıyorum.
Evet, şöyle sabitledim. Görüntüm net olsun. Bir yan tarafa geçerek şöyle bir yuva oluşturuyorum. Bir tane zürafa yaptım. Bu zürafamın içinden tekrar geri dönüyorum. Buraya arkadaşlar iki tane, hatta üç tane öncelikle pırpır yapacağım. Şöyle üç tane bu boyutlarda pırpırımı yaptım. Üçüncü yaptığım pırpırdan yukarıya çıkıyorum arkadaşlar ve ipimi yukarıya sabitliyorum. Bakın bu şekilde yukarıya aldım ipimi. Buradan şöyle biraz sola doğru çekeceğim. Buradan arkadaşlar sinek kanadımın ucuna bu şekilde geçiş yapıyorum. Bakın elimle tutarak ayarladım. Burası çok çekmeyecek şekilde ayarladım ve geçiş yaptım. Şöyle bir ip ve yuva oluştu. Şimdi bu kısmı sık iğne ile dolduracağım. İki tane sık iğnemi yaptım. dört, beş, altı, toplamda on tane sık iğne sığabilir. yedi, sekiz, dokuz tane yapacağım arkadaşlar. Çok sıkıştırmak istemiyorum. dokuz tane sık iğnemi yaptım. Bakın. Buradan ipimi tekrar yuvamın içerisine bağlıyorum. Ve yan tarafına iki tane daha pırpır yapacağım. Evet, bu şekilde bu kısmı tamamladım. Hemen ipimi kesiyorum. Şimdi arkadaşlar burayı şu kısım, şu iki kısmı boş bırakacağım. Çünkü diğer iki rengimi kullanacağım o kısımda. Aynı işlemi tekrar yapacağız. Şöyle hemen ipimi bağladım.
Evet, bu kısımda da arkadaşlar öncelikle bir tane zürafamı yapıyorum. Zürafamdan geriye döndüm. İki tane şu boyutlarda pırpırımı yaptım. Şimdi üçüncü pırpırımı yapacağım ve üçüncü pırpırımdan yukarıya çıkacağım. Bakın bu kısımda dediğim gibi arkadaşlar geri dönüyorum. Şuradaki sinek kanadımın ucuna ve elimle tutarak arkadaşlar bu kısmı ayarlıyorum. Burada bozulma olmaması gerekiyor çünkü. Ve burayı diğer kısımda dokuz tane sık iğne sığdırmıştık. Bu kısımda aynı şekilde dokuz tane sık iğne yapacağız. Sanırım üç tane oldu. Şöyle dört, beş, altı, evet aynı şekilde dokuz tane sığdırdık arkadaşlar. Bakın elimle de düzelteceğim şu alt kısmında bozulma olmaması için. Tekrar yuvamın içerisine ipimi aldım. Şöyle hemen yan tarafına aynı şekilde iki tane pırpırımı yapıyorum. Bakın arkadaşlar bu şekilde yapmış olduk yine. Şimdi ben diğer iki rengi de kullanacağım arkadaş. O, arkadaşlar bu, bu kısımları da tonlamalı olarak onları yapacağım. Ve modelimin bitmiş haliyle ve fiyat bilgisiyle tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, bugünkü modelimizi de bu şekilde tamamladık. Videomuzun da sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Dediğim gibi örnek bezimdeki en beğendiğim model sıralı çıtı pıtı. Çok güzel bir model arkadaşlar. E, fiyat bilgisine gelecek olursak e, sık iğneli bir model olduğu için ve sık yani sıralı bir model olduğu için seksen beş T L'den yapabilirsiniz. E, siz elinizin düzgünlüğüne göre tabii ki fiyatlarınızı kendiniz belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Benim fiyatım bu şekilde. Umarım sizler için yardımcı olabilmişimdir sizlere. E, bu şekilde arkadaşlar, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.